Pandemi zamanında çok popüler olan Among Us'ı bilmeyen yoktur herhalde. Katili bulmaya çalışıp bir yandan da görev yaptığımız bu oyun bir dönem dünyayı kasıp kavurdu. Ne oldu da bu kadar popüler olan bir oyun tarihin tozlu sayfalarına karıştı? Among Us, korku ve bilim kurgu filmi olan The Thing'ten esinlenerek yaratılmıştı. İlk olarak Haziran 2018'de Space Mafia Imposter Hunt adıyla yayınlandı. Çıktığında çok da dikkat çekmeyen bu oyun ortalama 40-50 eş zamanlı oyuncuya sahipti. Hatta yapımcıları oyunun başarısız olduğunu düşünüp projeyi tam 4 kez iptal etmeyi bile düşündüler. Ancak işler 16 Kasım 2018'de Steam'de satışa sunulmasıyla değişmeye başladı. Çok oyunculu mod, yeni görevler ve sohbet özelliği oyunun biraz daha tanınmasını sağladı. Ama bu da yeterli değildi. Oyun hala sıradan bir yapımdan öteye geçemiyordu. Ta ki Temmuz 2020'de Twitch yayıncısı Sodapoppin'in oyunu keşfedip yayınlarında oynamasına kadar. Sodapoppin'in ardından PewDiePie, Ninja gibi büyük yayıncılar da Among Us oynamaya başladı ve oyun patladı. Pandemi döneminde herkes evdeyken bu oyunu oynuyordu. Ben dahil. Karantina döneminde Among Us o kadar çok oynanılıyordu ki sunucuları oyuncu yükünü kaldıramıyordu. Oyuncular sürekli sunucu hatalarıyla karşılaşıyor. Oyun sürekli oyuncuları oyundan atıyordu fakat ona rağmen kimse oyundan vazgeçmiyordu. Bana kalırsa bu başarının arkasındaki en büyük sebeplerden biri oyunun düşük sistem gereksinimlerine sahip olmasıydı. Hemen hemen her bilgisayar ve mobil cihaz bu oyunu çalıştırabiliyordu. Gelelim çöküşe. Böylesine devasa bir başarıya ulaşmış bir oyun nasıl oldu da böyle gözden düştü? Among Us'ın yapımcısı Innersloth oyunun ani patlamasıyla ne yapacağını bilemedi. Oyuncuların oyuna olan ilgisinin hep süreceğini düşündüler ama hiç de öyle olmadı. Oyuna yeni içerik gelmiyordu. Hep aynı haritalar, aynı görevler. Haliyle oyuncular da sıkıldı bu durumdan. Ayrıca herkes imposter olmak istediği için bir turda imposter ortaya çıkınca birçok oyuncu oyundan çıkıyordu. Bu sorunlar asla çözülmedi. Geliştiriciler oyuna karşı ilgisiz kaldı maalesef. Nadiren gelen güncellemeler ise işleri düzeltmek yerine daha da kötüleştiriyordu. Sohbet özelliğinin kaldırılması oyuna vurulan en büyük darbelerden biri oldu. Daha sonra yeni haritalar ve özellikler eklenmeye çalışılsa da iş işten geçmişti. Bir diğer büyük etken ise pandeminin sona ermesiydi. İnsanlar artık yüz yüze görüşmeye, dışarı çıkmaya başladı. Çevrim içi oyunlara olan ilgi azaldı. Among Us da bu düşüşten nasibini aldı haliyle. Sonuca gelirsek, bana kalırsa Among Us'ın bu kadar popüler olmasının en büyük sebebi pandemiydi. İnsanlar evde kaldıkları dönemde eğlenmek için bu oyuna yöneldi ancak normal şartlarda bu kadar büyük bir ilgi görmesi çok zordu.